Karakter ünvanını mı almak istiyorsunuz? O zaman bu video size ilaç gibi gelecek. Videoda 3 yöntem anlatacağım. Hadi videoya geçelim. İlk yöntem için tek hesaplaşma gireceğiz. Kasmak istediğimiz karakter ne olursa olsun pusacağız, size nasıl pusmanız gerektiğini göstereyim. İlk olarak ustalık kasarken kupayı takmıyorsunuz. Kaybedince üzülmeden devam etmeniz gerekiyor. Gazlar sizi öldürene kadar ki pusacağımız yeri seçiyoruz. Spike bizi görüyor. Daha güvenli bir yer seçmemiz gerekiyor. Kimseye bulaşmadan sadece pusmamız bizim için en iyisi olacaktır. Burası pusmak için uygun. Şimdi hiçbir şey yapmadan sadece pusuyoruz. Oyun kapanmaması için azıcık hareket etmeyi unutmayalım ama biri size yaklaşır ve siz onu yenebilecek durumdaysanız onu yenip pusmaya devam etmelisiniz. Gaz yaklaşınca yerimizden çıkıyoruz. Herkesten uzak duruyoruz, gerekirse takım olmaya çalışıyoruz. 4 kişi kaldığı zaman eğer hem birazcık da kupa kasayım diyorsanız birinciliğe oynayın, ustalığa konsantreyseniz direkt gazda ölün, ustalık puanı verecektir. Ben birinciliğe oynuyorum çünkü Spike'ım zaten altın 3. Şans ile kazandım. Pusmak kupa kasmak için de çok işinize yarayabilir. İkinci yönteme geçelim. İkinci yöntemde savaş topu açıyoruz. Ustalık ve aynı zamanda kupa kasmak için iyi oynayan iki arkadaş ihtiyacınız var. Yok ise birinci yöntem sizin için daha iyi. Şu an kasacak dostum olmadığı için gösteremiyorum. O yüzden üçüncü ve son yönteme geçelim. Bu yöntemi tavsiye etmem. Ama diyorsanız ki kötü oynuyorum, pusmayı bile beceremiyorum ve kupada hiç umurumda değil, o zaman kullanabilirsiniz. Bu yöntem için ustalığını istediğiniz karakterin kupasını düşüyorsunuz. Böylece karşıya bot atıyor ve rahatça kazanıyorsunuz. Bir ek ipucu vereyim. Arada haberleri kontrol edip bir ustalık etkinliği geliyor mu diye bakabilirsiniz. Böylece kasmanız hızlanır. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın.